Merhaba, bugün sizlere Araba 41'den nasıl araç kiraladığımı anlatmak istiyorum. Öncelikle telefonla iletişime geçerek randevumu aldım ve belirlenen saatte Araba 41 ofisine gittim. Beni güler yüzüyle kiralama danışmanım karşıladı. Araç kiralama için gerekli belgeler olarak ehliyet, kimlik, adli sicil kaydı, ikametgah belgesi ve SGK dökümünü teslim ettim. Belgelerin incelenmesi yaklaşık bir saat sürdü. Bu aşamada kiralamalarda dikkat edilmesi gereken önemli noktalar aktarıldı. Aracı teslim aldığım saatte ve temiz bir şekilde iade etmem gerektiği, ayrıca araç kozmetiğinde sigara yanığı, deformasyon gibi kusurların bulunması durumunda temizlik ve tadilat bedelinin müşteriden talep edileceği söylendi. Kiralama süresi boyunca aracın bakım zamanı geldiğinde mutlaka kiralama danışmanımla iletişime geçmem gerektiği, aksi takdirde oluşabilecek her türlü arıza ve masrafın müşteri sorumluluğunda olacağı bilgisi verildi. İşlemler onaylandı ve araç kiralama formu dolduruldu. Ehliyet bilgilerim KABİS sistemine girildi. Böylece olası trafik cezalarının doğrudan tarafıma yansıtılacağı belirtildi. Ödeme işleminden sonra araç teslimine geçtik. Kilometre kontrolü yapıldı. Son olarak anahtarımı teslim alarak yola çıktım. Eğer siz de güvenilir, şeffaf ve hızlı bir araç kiralama deneyimi yaşamak istiyorsanız Araba 41'i gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Araba 41 en güvenli yol arkadaşınız.